Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle sülük nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Sülükleri gün içinde aldıysak veya bir yerden başka bir yere yani yarım saatten fazla taşındıysa sülük uygulamasını ertesi güne bırakmak daha uygun olur. Çünkü çalkalanan sülükler ya da yolculuk yapan sülükler yorulacaktır. Daha çok uyumayı tercih ediyorlar böyle olduğu zaman. Ayrıca uygulamadan bir gün önce sülüklerin suyunu değiştirin. Sülük uygulaması yapmadan önce de sülüklerimizi uygulama yapacağımız odaya bir saat önceden almamız gerekiyor. Çünkü sülüklerin oda sıcaklığına uyum sağlamaları gerekiyor. Sülük uygulayacağımız bölgeyi tıraş makinesiyle veya tek bıçaklı jiletle temizliyoruz. Pamuğu avucumuzun içine alarak bastırarak yuvarlıyoruz. Pamuğu yuvarlayarak sertleştirmemizin sebebi de sülüğün ısırdığı yere sert tampon yapmak için. Makyaj silme pamuğunu da katlayarak aynı şekilde kullanabiliriz. Önceden kestiğimiz elastik bandajlama bantlarımızı da uygulama yapmadan önce hazırlayıp bir kenara yapıştırıyoruz. Ağrı neredeyse uygulama noktası da orasıdır. Sülük uygulayacağımız bölgeyi jiletle veya şeker ölçme iğnesiyle kanatıyoruz. Bunun sebebi de sülükler kan kokusunu aldıklarında hemen o bölgeye yapışır. Sülük hastalıklı yeri gidip bulur, oraya yapışır diye bir şey yok. Sülük karnını doyurmak için kan dolaşımına en rahat ulaşabileceği yerden ısırır. Sülükleri almak için iki yöntem kullanabiliriz. Ya şişenin kapağına en yakın sülüğü veya kapağa doğru hareket halindeki sülüğü elimize alabiliriz veya elimizi ona uzatabiliriz, o yapışacaktır. Diğer bir yöntem ise sülük dolu kaba elinizi sokun, suda biraz gezdirin. Zaten sülükler elinize yapışacaktır. Elinize birden fazla sülük yapışırsa vantuzların uçlarından tırnaklarınızla çıkartabilirsiniz. Tekrar kaba atabilirsiniz onu. Sülükleri asılarak çıkarmak mümkün değil. İlk tutup asılmaya kalktığınızda sülük bir sıvı salgılar. Zaten bu salgıladığı sıvı yüzünden sülük elinizden kayar ve tutmak mümkün olmaz. Sülüklerin ağzı da arkası da vantuzlu. Sülüğün ileri doğru atılarak uzanan kısmı ve emecek yer arayan baş kısmıdır. Baş kısmını çizik atıp kanattığımız yere değdiriyoruz. Kokuyu alan sülük o bölgeye hemen yapışıyor.
Sülüklerin vücudumuza salgıladıkları maddelerden biri de kan sulandırıcıdır. Sülük uygulamasından 24 saat önce kan sulandırıcı ilaçlar alınmaz. Kiraz, bal şerbeti, sarımsaklı limonlu kür gibi kan sulandırıcı şeyler tüketilmez. Sülük uygulaması aç karnına daha faydalıdır. Isıran sülüğün ağzı yuvarlak bir şekil alır. İlk ısırdığında sinek ısırığı kadar bir acı hissettirir. Sülükler ısırdıktan 2 dakika sonra morfin salgıladıkları için acı hissetmezsiniz. Sülük ısırdıktan sonra ortalama yarım saatle 2 saat arası bölgede kalmakta. Sülükler ısırdıktan sonra hepsi aynı anda aynı hızla emmeye devam etmiyorlar. Bazı sülükler ısırdıktan sonra uyurlar. Çalışmalarına devam etmeleri için baş kısmından kuyruğa doğru hafifçe okşayın. Ara ara bu işlemi yapmamız işlemin çok uzun sürmesini engelleyecektir. Yaklaşık 650 sülük türü var. Bunların hepsi tedavi amaçlı kullanılmıyor. Kullanılan sülük ikinci bir seferde kullanılmaz. Bazı insanlar sülükleri kusturup bir süre sonra tekrar kullanıyor. Sülükler hastayı ısırdıktan sonra dişleri ne kadar sürede temizleniyor? Bununla ilgili kesin bir bilgi olmadığı için kendimizi riske atmayalım. Sülük pis kanı emer sözü de yanlış bir bilgidir. Bölgedeki pis kanı, yani ağır metal ve toksinleri hacamat temizliyor. Sülük ise karnında bulunan 100'den fazla enzimi ısırdığı yerden damarlara gönderiyor. Sülükler ilk ısırdığında kanın tahlilini yapar ve vücudun neye ihtiyacı varsa enzimleri ona göre salgılar. Göllerden rastgele toplanmış sülükler kullanılmaz. El bileğine, koltuk altına, kasıklara, şah damarı yakınlarına, orbital bölgeye, meme başlarına, dudaklara ve varislerde damarların üzerine uygulama yapılmaz. Enzim bakımından dünyanın en kaliteli sülükleri Türkiye'de bulunmaktadır. Bu nedenle Avrupa ülkelerine muazzam sülük ihracatı yapmaktayız. Yani öyle ki 2020'de bakanlığın sülük ihracatına verdiği kota 2 ton. Bazı Avrupa ülkelerinde eczanelerde sülük satışı yapılmaktadır. Ülkemizde de Marmara Üniversitesi Hastanesi ve bazı özel hastanelerde özellikle uzuv kopmalarından sonra sülük tedavisi uygulanmaktadır.
Sülük uygulamasından sonra uygulanan bölgede aşırı derecede şişme, morarma görülmesi normaldir. Bunun sebebi deri altında birikmiş olan ağır metal ve toksinlerin alerjik reaksiyona sebep olmasıdır. Bunu engellemek için sülük öncesi aynı bölgeye hacamat uygulaması yaptırın. Bunu da defalarca deneyerek tecrübe ettim. Sülüğün ısırdığı yer sonraki günlerde aşırı derecede kaşınacak. Sık sık kantaron yağı sürerseniz kaşıntı geçecektir. Sülüğün bu şekilde sıvılar salgılaması gayet normal bir durum. Sülükler kendileri bırakıncaya kadar beklenir. Kesinlikle sülüğü asılarak veya baş kısmındaki vantuzlarına tırnak geçirerek çıkarmaya kalkmayın. Böyle bir durumda sülüğün dişleri ısırdığı yerde kalabilir ve enfeksiyon riski oluşabilir. Herhangi acil bir durum olduğunda, sülüğü çıkarmamız gerektiğinde kolonyayı parmağımıza dökerek sülüğün başına yani emen kısmına dokundurduğumuzda sülük kendiliğinden bölgeyi bırakacaktır. Uyguladığım bir sülük seansında 10 adet sülük takıyorum. Bazen bütün sülükler düşmesine rağmen son sülük şişmeyip uyumaya devam ediyor. Böyle bir durumda büyüyen sülüklere rağmen küçük kalıyorsa bu sülüğü bu yöntemle düşürerek hastayı yormuyorum. Sülük düştükten sonra kanama 72 saate kadar sürebilir. Yarayı kapatmada 3 yöntem kullanılır. Birinci yöntem kanayan bölgeyi bir bezle sarmak. Bu yöntemde kadın pedi yapıştırmak da etkili. Fakat yara uzun zaman kanayacaktır. İkinci yöntem de kupa ile akan kanı çekmektir. Sülüğün salgıladığı enzimleri dışarı atma riski taşıdığını düşünerek bu yöntemi uygulamıyorum. Üçüncü yöntem önceden ufaladığımız kuru naneyi pamukla alarak yaraya sıkıca tampon yapmak. Ben bu yöntemi kullanıyorum. Bir dakika boyunca baskı uyguladıktan sonra pamuğu kaydırmadan sıkıca bandajlayın. İkinci bandajın ortasına başka bir pamuğu yapıştırarak tamponu iyice güçlendirin. Bandajları 15 ile 24 saat sonra açabilirsiniz. Son olarak sülük eğitimi almış kişilere sülük yaptırmanızda fayda var. Faydamız dokunduysa dualarınızı eksik etmeyin.